Büyük velilerden Ebu Turab en-Nahşebi anlatıyor. Bir gün Nahşeb caddelerinin birinden geçiyordum. Aniden kulağıma sesler geldi. Dikkat ettim. Bir takım erkeklerin bir kadına münakaşa ettiklerini anladım. Kendi kendime, buraya gitmeliyim. Bir mazlum ise ona yardım etmeliyim dedim. Yanlarına varınca kadın beni görüp yanıma geldi ve şöyle dedi. Ey Ebu Turab! Fasık ve ömrünü kötü şeylere harcayan bir oğlum var. Dün gece şarap içmek istedi. Akşamdan sonra Allahu Teala ona bir hastalık gönderdi. Şimdi hasta yatağında yatıyor. Evimiz mescidin yanındadır. Cemaat sesleri duyup geldi. Onu mahalleden çıkarın dediler. Bunun üzerine cemaate, o genç şimdi hastadır. Hastalığı da şiddetlidir. Ölürse hepimiz ondan kurtuluruz. Yahut tövbe eder, kendisi kurtulur. Ölmeyip tövbe etmezse o zaman onu şehirden de dışarı çıkarın dedim. Bundan sonra kalabalık dağıldı. Sonra aklıma genci görmek düşüncesi geldi. Evden içeri girince genç beni görür görmez feryat edip ağladı ve şöyle dedi. Ya Rabbi, ne kadar kerimsin ki benim gibi ömrünü boşa geçirmiş bir günahkarın duasını anında kabul ettin. Ben, ey genç, ne dua ettin diye sorunca şöyle cevap verdi. Bugün seher vaktinde iki dua ettim. Birincisi, Ya Rabbi, sabahleyin bana Ebu Turab Hazretlerinin yüzünü görmek nasip eyle. İkincisi, Ya Rabbi, nasuh tövbesi ihsan eyle. Duamın birini şu anda kabul edilmiş görüyorum. Umarım ki ikincisi de kabul edilir. Sonra bana, ey Ebu Turab, çok günahkarım, tövbem kabul olur mu diye sordu. Kendisine, ey genç, Allahu Teala'nın rahmet denizleri dalga dalga geliyor. Cenab-ı Hak ziyadesiyle tövbeleri kabul edicidir. Acizlere kafidir. Düşkünlerin en iyi vekilidir. Bütün günahlardan tövbe makbuldür dedim.
Genç gözyaşları içinde Allahu Teala'ya tövbe etti. Ben de oradan ayrıldım. Daha sonra genç annesine şöyle dedi. Anneciğim, sana bir vasiyetim var. Annesi, evladım, ne vasiyet edersen yapmaya hazırım, dedi. Bunun üzerine genç şöyle dedi. Beni bu yataktan, yumuşak yastıktan kaldırıp toprağa indir. Bu hastalık beni iyice sardı. Artık öleceğimi anlıyorum. Annesi vasiyetini yerine getirdi ve onu yataktan yere indirdi. Genç yüzünü toprağa sürdü ve ruhunun derinliklerinden gelen bir sesle şöyle dua etti. Ya Rabbi, yaptıklarıma pişman oldum. Tövbe ettim. Senin dergahından başka kapım yok. Dertlilerin dayanağı, muhtaçların sığınağı sensin. Toprakla bir olmuş, zamanını boş geçirmiş ben kuluna rahmet ve merhametle muamele et. Onu topraktan kaldırıp yatağa yatırdılar. Gece olunca genç vefat etti. O gece Hazreti Peygamber'i sallallahu aleyhi ve sellem rüyada gördüm. Yanında iki yaşlı kimse vardı. Onlarla beraber kalabalık bir topluluk geldi. Biri bana, bu Muhammed Aleyhisselam'dır. Sağ tarafındaki İbrahim Aleyhisselam'dır. Diğer tarafındaki ise Musa Aleyhisselam'dır. Bu kalabalık topluluk ise 124 bin küsur peygamberdir, dedi. İleri koştum. Selam verdim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selamıma karşılık benimle musafaha etti. Kendisine sordum. Ya Resulallah, siz Nahşeb'e gelmiş miydiniz? Allah Resulü şöyle buyurdular. Ey Ebu Türab! Dün senin yanında tövbe eden genç bu gece vefat etti. Allahu Teala onu saadete kavuşturdu. Benimle beraber 124 bin küsur peygamber onun ziyaretine gönderdi. Ey Ebu Türab! O gence izzet gözüyle bakın. Cenazesinde hazır bulunun. Hemen uyandım. Bu halden kalbime bir incelik geldi ve Ya Rabbi, ne kadar kerimsin ki daha dün kötülüğü yüzünden mahalleden çıkarmak istedikleri bir günahkarı bir ağlama, bir inleme ile tövbe ve pişmanlık ile bu dereceye kavuşturdun diye dua ettim.
Bu zevk ve haldeyken diğer odadan kızımın feryadını duydum. Ağlıyordu. Kendisine, "Yavrucuğum niye ağlıyorsun?" diye sorduğumda bana şöyle dedi. Babacığım, rüyada gördüm ki filan mahallede tövbe eden bir genç vefat etmiş. Her kim onun cenazesine bakarsa Allahu Teala'dan her istediği kendisine verilecekmiş. Babacığım, evden dışarı çıkmayı asla istemezdim ama şimdi müsaade edersen gidip o gencin cenazesini göreyim ve Cenab-ı Hak'tan kendim ve diğer kullar için dua edeyim. Ona izin verdim. Yakinim arttı. İnsanlara gencin halini anlatmak için evden çıktım. 70 sene Hakk'a ibadet eden yaşlı ve saliha bir hanımla karşılaştım. Elinde bastonu ile yavaş yavaş yürüyordu. Beni görünce şöyle dedi. Ey Ebu Turab! Hakk'ın rahmetinin neler yaptığını gördün mü? Günahı yüzünden mahalleden çıkarmak istedikleri genç bu gece vefat etti. Rüyada bana cenazesinde bulunan mağfiret olunur diye söylediler. Bütün şehir halkı bir anda dışarı çıkıp gencin cenaze namazını kıldık. Tam bir izzet ve ikram ile onu defnettik.